Ya ayıpsa ayıp Seyran ya. Geliyor musun gelmiyor musun?
Gelmiyorum tabii ki. Gelmiyorum Ferit. Ya her seferinde beni düşürdüğün şu duruma bak ya. İnanamıyorum sana, utanmadan soruyorsun bir de geliyor musun gelmiyor musun diye. Sen beni burada bırakıp gerçekten Pelin'in yanına mı gideceksin Ferit?
Aynen öyle yapacağım. Bak. Nasıl diyorsun öyle?
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın kamera arkası, Ferit ve Seyran'ın kavga etmesinin kamera arkası yeni bölümden görüntüleri sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Yalı Çapkın'da hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Yalı Çapkın'ı sevenler videomuzu beğenmeyi sakın unutmasın. Kamera arkası, set arkası güzel paylaşımlarla Yalı Çapkını setinden sizlere aktarıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.